Şu anda konteyner kentte kalıyoruz. Oğlumu anaokulundan aldım. TOKİ'lerde ilerleme var. İnşallah en kısa zamanda geçeriz evlerimize, rahat ederiz. İlk kışımızı burada geçiriyoruz konteynerlarda. İmkanlar ölçüsünde iyi gidiyor, yani iyi gidiyor. Allah razı olsun. Hani AFAD'dan da devletten de razı olsun. Okul imkanı var işte. Oğlumu anaokuluna getiriyorum. Diğer oğlumu servisle bırakıyorlar. Servis getiriyor tekrar konteynera. Hani gerçekten buradaki imkanlar şu an iyi. Devletimizden Allah razı olsun. Ama gerçekten artık evimize geçmek istiyoruz.
İlk kışı geçiriyoruz. Yerimiz iyidir. Sağ olsun, dediğimiz gibi devlet bize bakıyor. TOKİ konutları bekliyoruz. İnşallah tamamlarlar.
Depremde hemen sonraki süreçte Nisan ayında konteyner kentimiz faaliyete geçti. O günden beri burada barınan depremzedelerimizin, misafirlerimizin her türlü ihtiyaçlarını karşılamaktayız. İlk kışını geçirmekte burada vatandaşlarımız. Burada iklim şartlarına göre her türlü düzeni, dizaynı yerine getirmekte ve vatandaşlarımıza en iyi şekilde barınmalarına yardımcı olmaktayız. Yaklaşık olarak 2400 vatandaşımızı misafir etmekteyiz. Deprem konutları bittiğinde buradaki vatandaşlarımız kendi konutlarına yerleşecekler.